İstemiyorum diyorum İbrahim, niye anlamıyorsun?
Olmaz Şirin, olmaz.
Neden? Hakkımız değil mi sence?
Nasıl yani, hak ettik diye herkesi ezip geçelim mi?
Evet. Gerekirse evet.
Ya olmaz. Ailenin rızası olmadan kurulan yuvadan hayır mı gelir?
Ama onlar istemiyorlar. İzin vermiyorlar. Bana biraz olsun değer verselerdi sözümü dinlerlerdi İbrahim.
Değil mi? Peki nasıl olacak? Hani şimdi sen bana kaçacaksın. Ben ailenin rızası olmadan senin nikahımı alacağım. Sonra? Ben o insanların yüzüne nasıl bakarım?
Ama kaç kere geldin? Kaç kere istedin? Müsaade vermiyorlar diye biz bir ömür ayrı mı kalacağız?
Kan tükürür. Kızılcık şerbeti içtim derim. Bizim de kaderimiz buymuş derim. Şirin, biz atamızdan böyle gördük. Başka türlüsü bizi bozar.
Kızım. Kızım. İyi misin?
İyiyim anne, merak etme.
Yani ne deseniz haklısınız. Ama 2 dakika müsaade edin, izah edeyim. Sonra gideceğim. Zaten beni bir daha da görmezsiniz.
İzahata gerek yok. Her şey ortada. Bizim sözümüzü ezip nasıl bildiyseniz öyle yaptınız. Boşa yorma kendini.
Bakın sinirlisiniz anlıyorum. Ama dediğim gibi izah edip gideceğim. Bizde ana babanın sözü baş tacıdır. Onların rızası olmadan hiçbir şey olmaz. Şirin'e de aynısını söyledim. Annenin babanın rızası olmadan olmaz dedim.
Şimdi benim kızım evden çıktı gitti sana kaçtı. Ama sen diyorsun ki sizin müsaadeniz yoksa ben bu işi onay vermiyorum, öyle mi?
Evet öyle dedim. Kendisine de söyledim, istiyorsanız sorun. Sizin rızanız olmadan biz evlenemeyiz dedim.
Niye? Sen kızımı sevmiyor musun?
Dünya ahiret benim için de canım feda.
Kadir, ben bu devirde böyle bir delikanlı bulamayız. Yol ver çocuklara. Sevmişler birbirlerini. Taş koyma yollarına lütfen.
Bakın ben sizi tekrar zorlayıp ısrar etmek için gelmedim. O yüzden müsaadenizle selametle kalın.
Dur bakalım delikanlı. Bak ben kız babasıyım. Kızımın üzülmesini isteyecek en son kişi benim. Ne yaptıysam, ne söylediysem onu çok sevdiğimden söyledim.
Madem çok seviyorsun baba, mutlu olmamı istemez misin?
Anlaşılan kızım senin yanında değilken gözünden yaş, gönlünden de acı eksik olmayacak. Benim için kızımın mutluluğu çok önemli. O yüzden büyüklerine söyle gelsinler. Usulünce bizi ziyaret etsinler.
Büyükler derken yani şey ziyaret. Hayırlı bir iş için mi?
İbrahim istemeye gelsinler diyor babam.
Oh be, şükür sonunda.
Elinizi öpeyim. Tamam o zaman ben çilek yaptırayım, çiçek yaptırayım, çikolata, lokum şey yani ne gerek şey, çilek diyorum ya ben ne gerekiyorsa çiçek.
Çiçek çiçek.
Kusura bakmayın çok heyecanlandım ben de. Ne gerekiyorsa yapacağım ben şeklimi. Yani ne gerekiyorsa yapacağım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Canım babam.
Canım kızım benim. Annenin elini öp. Çok merak etti seni.
Anneciğim.
Güzel kızım.